Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi temel yeterlilik sınavı yapıldı arkadaşlar. Ve şu an cevapları merak ediliyor. Biz de arkadaşlar gerek sosyal medyadan gönderilen arkadaşlarımızın aklına gelen cevapları sizler için derliyoruz. Bunun için arkadaşlar hemen lafı uzatmadan nasıl bakacağınıza geçeyim. Google'ı açın arkadaşlar. Google'a Webhakim T Y T iki bin yirmi cevapları yazın. Buradan T Y T iki bin yirmi cevapları Webhakim var. Bu siteye girin. Burada arkadaşlar hem resimli hem de arkadaşların hatırladığı cevapları buraya yazıyoruz, güncelliyoruz. Sizin de aklınıza gelen cevaplar olursa arkadaşlar yorumlar alanından bizlere ulaşabilirsiniz. Yorumlarınız onaylandığında cevaplarınız yayınlanır arkadaşlar. Aklınıza geldikçe buradan paylaşım yapın. Biz de güncelleme yapıyoruz zaten. Buradan takip edebilirsiniz T Y T iki bin yirmi cevaplarını. Yine bu videonun altına da cevapları bırakabilirsiniz. Biz yine buraya eklemeye çalışırız arkadaşlar. Umarım hepinizin sınavı iyi geçmiştir arkadaşlar. Umarım emeklerinizin karşılığını hayırlısıyla alırsınız arkadaşlar. Yine dediğim gibi sorularınız olursa videonun yorumlar bölümünden bizlere ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.